Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'da şey yapıyoruz. Uygulamadan çıkabilirsem eğer. Toca Boca. Ne olur kaldığı yerden devam etsin diyecektim. Arkadaşlar moralim acayip derecede bozuk. Ağlayacağım ya. Roblox ne olur. Arkadaşlar neden böyle bir çocuk istismarı diye bir şey yapıldı Roblox'ta? Yani Roblox çocuk istismarı için açılmadı arkadaşlar. Bir kere orası yani kötü bir yer değildi. Oyun yeriydi. Ve sizler yani sizler bahsetmeyeyim hadi. Siz belki buradaki her hiç kimsenin suçu yoktur. Ama yani özellikle erkekler. Özellikle erkekler yaptı bunu. Benim kardeşim böyle bir şey yapmadı. Benim kardeşim de erkek. Diyeceksiniz ki şimdi senin kardeşin erkek, senin kardeşin de yapmıştır. Benim kardeşim böyle bir şey yapmadı. Arkadaşlar yapmaz da bilmez de istismar ne demek. Yani neden böyle bir istismar diye bir şey yaptınız? Yapıldı veya. Of. Arkadaşlar cidden sabahtan beri ağlayacak gibiyim. Arkadaşlar öncelikle buraya şöyle bir şey koydum. Evet arkadaşlar. Kalsın böyle iyi. Bir tane çocuğumuz olsun yeterlidir. Şuraya raf. Ensen ağrıyor lan bu. Arkadaşlar lütfen yani açılırsa eğer Roblox lütfen çocuk istismarı yapmayın. Lütfen. Sonra Roblox kendini kapatıyor. Şöyle. Sonra Roblox kendini kapatıyor. Lütfen yapmayın. Neden böyle bir şey yaptınız arkadaşlar? Uy arkadaşlar. Toprak. Sen git videodayım.
Ben oyundayım. Efendim?
Şu kısmı yapalım.
Peçete yok ki. Peçete yok.
Of arkadaşlar çok özür dilerim. Böyle sesler geldiği için kusura bakmayın. Bu sefer bunu buraya koyacağım.
Ben
Yetişemem, tamam mı? Oyun kaçıyor zaten.
Esra oyun kaçıyor.
Sus lan. Temizlik malzemeleri şurada olsun.
Beni.
Arkadaşlar sizden ricam sadece yani eğer Roblox açılırsa lütfen çocuk istismarı diye bir şey yapmayın arkadaşlar. Çünkü siz çocuk istismarı diye bir şeyler yapıyorsunuz. Yani annem bana sabah söyledi, çocuk resmen taciz bu. Arkadaşlar. Şöyle şey olsun diye bir şeyler atalım çöpe. Of. Sonra da oynanışını atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sanırım bu kadar yeterlidir lavabo. Evet. Evet. Sanırım yatak odasına geçelim. Hemen şöyle uzun bir raf koyalım. Başka neler gerekiyor, neler gerekiyor. Tam herhalde burası. Ha doğru, şey yapacak. Bak. Kaç kişi olsun evde? 2 2 koyalım, 4 tane koyayım. 5 koyayım ya ben. Şöyle. Şöyle şöyle. Bu kadar sandalye yeterli diye düşünüyorum. Evet. Şunu çıkartalım. Şunu koyalım şuraya. Abi niye buraya düşüyorsun sen? Arkadaşlar yani Toca Boca da güzel bir oyun. Toca Boca indirebilirsiniz. Bıçak koyalım. Çatal kaşık koyduk. Kaç tane koyalım? 1, 2, kaç tane sandalye var ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunun nereye çıkıyor Allah için ya? Artık yer kalmadı. Neyse oraya koymak zorundayım.
Tava falan koyalım. Roblox ne olur açıl, söz veriyoruz. Yeminle çocuk istismarı yapmayacağız. Ben yapmıyordum da zaten. Haddini bilmeyenler yapıyordu. Şimdi Roblox açılsa ben oynayamayacağım. Ama açılsın, diğerleri mutlu olsun yeterli.
Ben oynayabilirim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane koyalım. Birinci kurban, ikinci kurban, üçüncü kurban, dördüncü kurban, beşinci kurban, altıncı kurban.
Ben Roblox'u özledim.
Ben de. Roblox aşkım seni özledik.
E benden daha çok özledim.
Bir şey hoş, ben senden daha çok özledim.
Selamünaleyküm.
Selam aleyküm. Aleyküm selam.
Adana diyor. Ha.
Adana kebap beni yon ketapati.
Adana'nın
Kimini sebep beni kime yok. Hati.
Sibel
Mutfak nerede? Sus, annemin ismini söyleme. Adana kebap beni yon ketapati. Kimini seven yine kimi? Bir. Ay ben çok salak bir kızım. 2, 3. Anneni. Küfür etmeyeceğim. Alışmışım Roblox'a. 1, 2, 3, 4. Ben koy. Adana yapmış bu arada arkadaşlar. Adana'nın Allah belasını versin. Adanalıları çok severdim. Hatta biz şunu koyayım. Neden böyle bir şey oldu? Neden böyle bir şey yapıldı? Hiç haberim yok.
geri vites ya da geri gitmek var
Of.
en en bulaşma
Evet arkadaşlar, bu sahne açalım şurayı.
işgal.
İşgal ne lan?
Adana bilmiyor mu?
He aynen.
Kaç saattir oynuyorum.
Arkadaşlar ben şu evi yapıp geliyorum.
Oo arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi şunları koyalım. Şöyle. Ben mal gibi çok kalabalık yapıyorum. Ama alışverişe de gidecekler. Daha. Şimdi mayonez. Bu neymiş? Bu şeymiş, tamam. Koyalım buraya. Evet, sanırım bir tek şu kısım kaldı. Şöyle şurayı kapatalım. Bir tek şu kısım kaldı. Tamamdır. Arkadaşlar en önemlisi ışığı unuttuk. Evet arkadaşlar, şu kısmı da şey yapalım. Tamamdır. Bu kısım tamam. Başka ne koysak? Şöyle. Şunun yerine şunu koyalım. Evet arkadaşlar, masum bir adamsanız yorumlara kalp atmayı unutmayın. Tamamlandı herhalde. Tamam. Evet, bitti. Evet arkadaşlar, evimizi bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. 2 dakika hani çekimim biraz uzun sürecek. Atımı da bir saniye falan yani. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.